Merhaba arkadaşlar, Burak FC 24'lerin yeni bölümüne hoş geldiniz. FC'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ligde ne malum şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 10'da 10'u Sivas Spor'la deplasmanda maçımız var. Sivas'ı da yine yok edeceğimizi düşünmekteyim. Şu anda 36 gol, bunun 27'sini biz atmışız. 27 tane golümüz var 10 maçta. Bence gayet iyi. Daha da atacağız. Daha da atacağız. Yani herhalde bir 70-80 golü bulacağız gibime geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Çok fazla gol atıyoruz çünkü.
The man of the moment, the
Belki daha da fazla olabilir. Yani 10 maçta 27 gol.
that red hot form.
20 maçta
Hello and welcome, and I can tell you it was a dry walk to the gantry today.
herhalde 64 gol olur en az diye düşünüyorum.
No rain in sight.
Bir bu kadar da atarım gibime geliyor.
I'm Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and alongside me at the microphone is Stuart Robson.
Bundan daha fazla atarım hatta yani. 10 tane falan daha fazla atıp şöyle bir 64 gol falan yaparız herhalde.
And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you.
Bakalım göreceğiz ya. 70 golü bulacağımızı düşünmekteyim.
What might we see today, Stuart?
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
Göreceğiz. Belki 100 atarız, belli mi olur böyle giderse anasını satayım yani.
Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire?
Dım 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 dım.
It should be a cracking game, though.
Adam 36-37 tane maç var galiba ama.
The initial 11 today for the host.
Bakalım öngörülen maç sayısı, gol sayısı falan diye gözükür o.
Well, it's regarded as a negative shape, but if they control the middle
Evet, Burak yine gitti
Oh, it's
of the
aldı topu.
developing nicely for them here.
Vurdu topa.
Well, somehow the goalkeeper got to it.
Nikolic güzel kurtardı. Nasıl kurtardı ya? Nasıl atamadık biz o golü? Evet, Burak'tan orta.
Let's see about the delivery.
Kafa Ciku. Ama Şigin. Çiçigin midir nedir? O aldı topu.
And stopping the danger.
Martins.
Henrik Bjørdal.
Yordal.
And very nicely positioned to win it back.
Crespo. Oh.
Well, for Fenerbahce, you have to say it was a great performance against Çaykur Rizespor.
Manay. Hop, Burak yine girdi, oradan aldı.
How do you anticipate it going this time, Stuart?
Zorlu Sivas deplasmanında Fenerbahçe ilk yenilgisini veya ilk puan kaybını yapacak mı?
Well, Derek, they've certainly played well so far, and they deserve to be top of the table. But it's too early to say that they're going to win the title. However, I think they're going to be in the mix come the end of the season.
Yıkıl.
They're a very good team.
Jordal. Martins. Güzel hareket. Galiba bundan sonraki maçımız da Roma ile arkadaşlar.
Needs an accurate cross.
O maçı almamız lazım.
Oh, thwarted there. And what a piece of defending we've just witnessed.
Şampiyonlar Ligi'nde önemli bir maç. İbrahim. İbrahim attı.
Oh, tremendous block.
Emre Mor. Kötü pas. Martins.
Cross could be useful.
Bu maçı 3 gol atıp hat-trick yapıp 30 golü bulalım hemen.
Well, thumped clear.
Niyetimiz o. Manay. Lambie.
It's still there for him. Unable to get himself back on side here.
Ha, offside'miş. Ben de dedim ne oldu la?
Well, he was always going to be offside. That was the wrong option.
Evet, offside. Cengiz Ünder, Burak.
Brock.
Yat ulan yerde. Koşmadınız oğlum. Burak attı pası.
Cengiz Ünder.
Cengiz Ünder ve korner.
And there's the clearance, and that'll be a corner.
Hala gol yok.
Evet, korneri kullandı Burak.
Now sending it in. Oh, disappointing clearance.
Kafalardan Royer'e gitti. Emre Mor. Burak'la oynuyor. Oğlum orada da öyle bir güneş ışığı yansıyor ki anasını satayım, adamları göremiyorum ha. Bizim sarı ya forma bir de.
And still trying to get the shot off.
Burak oradan vurdu. Ah be.
Well, going for power and so close to finding the net.
Ah be. Kader. 3 istiyoruz, 3. 3'ten aşağısı kesmez. İbrahim.
Bjørdal.
Bjordal.
Thygesen.
Tigisin.
Nicely cut out.
Osayi. Zayt. Truffert. Kötü pas. Kaya.
Might be able to produce from this position.
Martins. Becao.
A chance to nudge in front.
Ve korner.
Corner kick here.
Dakika 33. Hala gol yok sayın seyirciler.
Well, they won't get too many chances, so they need to make the most of this.
Sivas kendi evinde iyi savunuyor Fenerbahçe'ye karşı şansını.
And the danger's still on.
Şansını kullanıyor. Şimdi Burak buralardan gitmeyi sever biliyorsunuz.
Well, it just petered out.
Topu da aldı. Kendini kanada attı. Burak oradan bastı. Yandan atıp yandan geçmedi.
And the defenders know they need to get tighter.
Kendi olduğu yerden gitti. Ama topu kaptırdı Kaya.
Not much time to make up his mind.
Güzel top. Şimdi Burak.
Rewarded for that brilliant high press.
Artık gol için geliyorum diyor Burak. Burak geliyor. Burak vurdu.
He fancies it. That was going in.
Rakibinin ayağına çarptı top. Aman yarabbi.
Well, maybe room here for the counter-attack.
İbrahim. Yordal. Manay. Manay attı pasını Tigesen. Yukarı bir pas.
Oh, great vision.
Lambi. Aşağıdan Manaj.
Firing it in. And effectively parried away by the keeper.
Kaleci Akyüz mü? Akyüz kim abi? Kalecimiz niye değişik ya? Kalecide niye rotasyon hoca? Hayırdır hoca?
Well, they might be piling on the pressure, but they've got to make it count in those situations, that's for sure.
Emre Mor Burak'la paslaştılar.
Well, unlucky perhaps to be denied, but they've now got to think about defending.
Birbirleriyle iyi anlaşıyorlar. Burak şimdi topu çevirdi.
Cutting in.
Sıçtı. Evet, Burak soktu.
Will this be room? Oh, could be. And there is the goal that gives them a well-merited lead.
Soktu sonunda. 45+1'de soktuk.
It had been coming.
O ne lan öyle?
Well, it's great awareness of space in the box, and then he shows a lot of composure with the finish.
Ya Allah'tan şuradan topu gitti bari de. Gol geldi.
That's a clever goal.
Evet, gol oldu 28 ha.
1-0 then.
2 gol daha 30. Bu maç 30 golümüzü buluruz ya.
The first half here comes to an end.
Dam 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 dam. Haydi sene Fener. Oo. Durum 1-0.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
İkinci yarı başlıyor. Jordal. Crespo. Şimdi Burak.
Real chance.
Burak oradan vurdu. Çok hızlı.
A goal! That's two for him today.
Durum 2-0.
They simply can't stop him.
Tam köşeye.
No wonder he's celebrating.
Hızlı bir şutla. Burak orada sol ayağıyla Tam çizginin önünden 115 kilometre hızla topu vurunca gol geliyor. Kalecinin yapacağı bir şey yok bu şuta. Seyirciler de çıldırdı. İsmail Kartal'a bak neler yapıyor. <laughs> Sen yat kalk Burak'a dua et. Hadi bakalım. Durum 2-0. Bir tane daha böyle power şut atalım bence.
The ball is moving again. 2-0 is how it stands.
Durum 2-0.
Henrik Bjordal.
Yordal.
And using his strength to shield the ball.
Yoğurdunu da al git. <laughs> İğrenç espri. İbrahim.
Good tackle, take it away.
Burak. Burak. Önüne bir alan açtı mı? Açtı.
This looks more than decent.
Kaleye baktı. Şutunu vurdu.
Takes it on. And that, a piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
Nikolic ne tuttu lan? Oğlum çok güzel şut çekmiştim ya.
Delivering it and dealing with the danger.
Burak vuramadı.
Promising sequence. It has to be.
Umut.
Oh, yes!
Durum 3-1.
It's come in!
Daha durum 3-0. Gol yemedik değil mi? Doğru.
And now a chance for them to revel in the moment.
Asist de yapıyoruz arada.
Is this going to be a thrashing? 3-0 now. Thygesen.
Basın çocuklar. Şimdi mesela diyelim hoca olduk. Hoca olduktan sonra geri futbola dönebiliyor muyuz? Ne komik olurdu la. <laughs> Çok güzel olurdu anasını satayım.
Martins. And with that, the attack fizzles out.
Sokayım sizin oynayacağınız oyna deyip kendimi sahaya soksam. Böyle koşacaksınız çocuklar.
Oh, he looks threatening. Takes aim.
Hadi be.
A good hit, close shave.
Bir gol daha istiyorum. 29. golümüz şu an. 30 yapalım bu maçta. Yani atayım. Ondan sonra
So a half an hour remaining.
işi garantiye aldıktan sonra abanalım.
Good defending.
Bu da son olsun. Kaya. Çok güzel.
Well, there's an example of how to press high up.
Lan umudum.
And that's a very good parry.
Bunu kaçırma be oğlum. Aldat dedik. Zayt.
Oh, danger here.
Crespo.
Real chance.
Dang. Evet, hat-trick geldi.
And that's the hat-trick.
30. golümüzde atmış bulunuyoruz.
Tearing apart this defence time and again.
30 oldu. Artık bundan sonrası fantezi futbol arkadaşlar.
They simply can't handle him.
Bundan sonrası fantezi. Uzaktan vururum, orta sahadan vururum.
A lopsided contest.
Kaldırır vururum, indirir vururum falan filan tarzı hareketlerle durumu götüreceğiz.
4-0.
Durum 4. İbrahim.
Thygesen. His determination there for all to see.
Tigesen, Tigesen nasıl okunuyor bu adam? Sen kimsen? Charles'tan bırak. Evet, şöyle hızımızı aldık.
Good-looking sequence.
Uzaktan. Çok kötü şut.
And I think, unfortunately for him, the less said about that attempt, the better.
Well, he had a lot of options there, but he's chosen the wrong one.
Hadi lan Nikolic.
That was a poor effort.
Really closing him down here.
Lambi. Burak ilkinde başarılı, ikincide de başarılısı olsaydı çok güzel olacaktı.
Tegerson.
Ama top Osayi Samuel, Cengiz Ünder.
Tremendous intuition to win it back. Brock.
Hocam. Terbiyesizlik yapmasınlar hocam. Biz burada bak dünya futbolu temsil ediyoruz hocam. Bize dokunmayacaklar.
Just 15 minutes remaining.
Dünya futbolu yerlerde. Çok iyi Crespo.
And in the right position to read it. Well, good run this. Now, what can he do with it?
Terbiyesiz adamlar.
But the danger averted for now.
Ahlaksızlar. Terbiyesizler. Georgie.
Well, that's eye-catching wide play.
Evet, dakika 80 artık sayın seyirciler.
Delivering it into the box.
Penaltı la bu. Herife tekmeyi bastı bizimki.
And in the end, no damage done.
Hadi be.
Couldn't keep it.
İbrahim. İbrahim.
Trying to open up the defence.
Enerjim bitti ama.
Opportunity. Well, all doing their bit to keep them out.
Yok yok bitti. Şey deneyim diyorum böyle kaldırıp yapıştırayım diyorum Roveşata'yı geriye doğru ama yapamayacağız büyük ihtimalle.
This might be the perfect counter-attacking opportunity. Well, they seem to be onto something positive, but it faded away. Well, making considerable progress with the ball, but really sticking to their task defensively. Well, taking into account all the stoppages, 2 minutes to be added on.
Artık böyle oynuyorum. Maç bitti ya. Aklıma niye benim bu şarkı geldi lan?
Great opportunity! And there it is, a goal!
Kalecinin yediği gole bak.
But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings?
<laughs> Oğlum çok komik uçuştu lan.
They haven't been at their best.
At kardeş at.
Well, not too much defending going on.
Bak geliyordum ha.
And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
Evet, bu maçta Fenerbahçe yine cezayı kesiyor. Şimdi önemli maç var. Roma'ya gideceğiz. Roma'yı yakmak için oradayız. Geliyorum Roma. Geliyorum ulan. İçeride hem de. Aa, içeride Roma maçı. Çok önemli, çok kritik bir maç. Fenerbahçe'nin rakibi Roma. Fener'in rakibini yıkması lazım. Şeye yaptığımız hareketi, City'ye yaptığımız shocking'i bu maçta da yapıp bu adamları bizim dağıtmamız lazım. Puan durumunda şu an onlar liderler. Yani çok önemli. Kadıköy'de biz puan kaybetmemeliyiz abi. Çok önemli. O yüzden takım olarak oynuyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Biz de bulursak yapıştırıyoruz. Olay bu çocuklar. Takıma elimden geldiğince az müdahale edeceğim.
A hat-trick in his last game continue that red-hot form.
Roma'yı burada yiyeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda tehlikeli bir maç.
Istanbul, a city of contrasts. Welcome to the Kadıköy district on the Asian side of the Bosphorus, the home of Fenerbahce.
Fenerbahçe Roma FC ile oynayacak.
I'm Derek Ray, and ready with his tactics board alongside me is Stuart Robson, my commentary partner.
Umarım temsilcimiz kazanacak bu maçı. Crespo.
And group stage fare on the menu tonight in the UEFA Champions League.
Cengiz Ünder. Crespo yeniden. Umut ama olmadı. Zalewski'den yukarı.
What might we see today, Stuart?
Singo. Şimdi Gvardiol.
Well, Derek, a draw last time out was a decent result, but they need to back that up now with a win in front of these fans.
Jens. Burak orta. Harika müdahale geldi.
If they can, that'll be a good start for them.
Cengiz'e attı. Cengiz'den Osayi. Osayi'den Burak. Burak yukarıda arkadaşlarına baktı.
He's going forward well here.
Ama topu kaptırdı. Bir daha alabilir mi?
And introducing the visitors' lineup today.
Rabiot. Burak'ı yıktılar yere. Jones.
Well, they're going to play with two wingers here, but I'm just a little bit worried that the centre forward could become isolated.
Icardi. Ana Icardi mi? Icardi ne arıyor la burada? Ama bu yani normal Icardi mi bu?
Therefore, the midfield players need to get forward as much as possible in this 4-3-3 shape.
Saçlar kara mara ama. Herhalde normal Icardi, evet. Palacios.
Well, strong play here. And possession given away.
Zayt önündeki topu kaptırıyor. Zeki Çelik galiba bu da.
Well, it's a decent-looking attack, this. Now he must favour the cross.
Evet, orada bir pas geldi. Alarcon. Jones.
Now the cutback. Oh, great block.
Palacios Djiku'nun müdahalesi. Ve korner. Palacios kullanacak korneri. İlk tehlike Roma'dan geliyor.
Taken short.
Alarcon. Palacios. Burak önünde yardıma geldi arkadaşlarına. Singo. Şimdi Rabiot ama Djiku'nun müdahalesi.
Rabiot. Determined defending.
Bir korner daha Roma yükleniyor. Buradan bir kontrayı Burak çok sever. Umarım topu alabilirim diyor. Rabiot'un ortası kafalardan, Becao'dan Burak'a geldi.
Let's see about the delivery. Not too fussy in clearing his lines.
Burak şimdi roketleme moduna geçmek için her şeyi yapacak. Yanında Jens de var ama Burak oralardan çok güzel gitti.
Well, you can probably see why we're focusing on this fellow as one to watch.
Burak çok hızlı. Önüne de sürdü topu.
Stuart, in particular, what do you expect to see from him?
İçeride arkadaşlarına baktı.
Well, it's his ability with the ball.
Burak içeride geldi. Burak vurdu ve gol!
In it goes! The goal 1-0, and that changes the dynamic.
Burak yazdı, 1-0 buldu Fenerbahçe. Gol, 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 gol! Gol! Kaleci olduğu yeri kapattı ama Burak tam onun köşesinden
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick. But I don't think the keeper should be beaten at his near post quite so easily.
çok iğne deliği bir gol atıyor, bakınız.
I thought that was stoppable.
Çok iğne deliği. Attı golünü. 1-0 öne geçiriyor takımını. Böyle kontralara bayılır Burak.
And back underway, 1-0 it is.
Durum 1-0.
Nicola Zalewski.
Zalewski. Jens. Zalewski. Yeniden Jens.
Here's Icardi.
Icardi. Zalewski.
Well, possibilities inside the box.
Orta. Djiku. Şimdi Crespo ama buraya gelmedi. Jens. Icardi çok güzel müdahale.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Burak oradan topu attı Cengiz'e. Yerde de kalıyor.
And the referee allowing the game to flow, using advantage.
Hakem devam diyor Crespo. Bir atak şansı daha Fenerbahçe için Umut Nayır. Burak istedi pası ama Cengiz çok yavaş.
Cengiz Ünder.
Şimdi Jones. Atak şansı Roma için.
Really good wide play, but really sticking to their task defensively.
Jones geliyor. Topu önünü açtı. Yanlış yaptı. Umut Nayır orada çünkü. Djiku'dan da Burak. Burak da şimdi buradan hemen pasını atıyor Cengiz Ünder'e.
Cengiz Ünder.
Cengiz Ünder. Hatalı bir pas yine Cengiz yapma. Cengiz sahada 8 kilo bok yaptı bugün. Zalewski, Gvardiol, Rabiot.
Gvardiol.
Rabiot. En yukarı arkadaşına doğru.
And that's common sense refereeing to play advantage.
Çelik. Çelik çok klas ama.
And Fenerbahce come away with it.
Truffert kısaca topu alıverdi. Zayt Burak. Burak yine kendi gidecek gibi buradan. Ama güzel kapattı yanındaki aygır herif. Bir anda önüme geliverdi. Kimmiş bu? Singo. Ulan Singo. Ay gibisinden. Oy, Burak da bu sefer ona soktu ayağını.
Taken away, he won the ball.
Şimdi Burak. Jens çok iri. Roma'nın defans hattı. Dakika 38. Icardi kafayla indiriyor Jones'a.
Curtis Jones.
Jones.
Rabiot.
Rabiot.
Palacios on the ball.
Palacios. Çok iyi Becao.
And he stopped them in their tracks.
Emre Mor. Şimdi Burak. Burak Umut Nayir'e doğru denedi. Oradan yeniden aldır topu. Umut. Umut attı Burak.
And charging through.
Burak kaleciyle karşı karşıya. Burak vuruyor. Allah, direkten döndü top.
Crossbar got in the way.
Ah Burak ah. Ah Burak, 2-0 yapsan iş bitti.
And in the end, no damage done.
Bu ne şanssızlık. Oradan direğe çarptı top.
And with that, the first half draws to a close.
Büyük şanssızlık. İlk yarı 2-0 şansı kaçıyor. Roma geride bu maçta ama çok büyük şanssızlık. Çok büyük şanssızlık. Ulan böyle bir şey olmaz ya.
Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
İkinci yarı başladı. İkinci yarıda Fenerbahçe bir gol daha bulup rahatlamak istiyor. 1-0 tehlikeli bir skor. Bu arada Rabiot da sarı kart gördü Roma'da yaptığı hareketten ötürü.
Cengiz Ünder.
Cengiz Ünder'den Burak. Burak'tan yeniden pas Zayt. Zayt'tan Burak, şimdi Burak uzaklardan bir şut.
And teammates around him.
Harika bir gol Burak'tan. Öndeki kaleci avlıyor. Durum 2-0, affettirdi kendini.
Sensational! Unstoppable!
Ne gol bu? Ne gol attın be Burak? Ne gol attın?
Well, here it is again, and wow, just take a look at this.
Kaleye şöyle bir baktı.
He's absolutely nailed this one.
Kaleciyi önde görünce çok uzaktan harika bir aşırtma.
What a strike that is from distance.
Harika bir falso. Şu topun gelişine bakın.
Well, he looks really pleased, doesn't he?
Mükemmel bir gol oldu sayın seyirciler.
His side have been really good today.
Mükemmel bir gol. Durum 2-0.
So the ball rolling again.
Roma şokta.
2-0 the score.
İtalyanlar şaşırdı.
Palacios.
Burak biliyorlar. Burak'tan korkuyorlardı. Burak da 2 golle Roma'yı heder etti. Bakalım ne olacak. 3 olursa bu iş tamam.
Now Rabiot.
2'de yine biraz riskli ama
More live football to come. A little note about our future game with us here on EA TV.
hadi bakalım. Singo, Rabiot. Sarı kartlı biliyorsunuz.
That looks a really entertaining game.
Çelik.
Two good teams with two excellent coaches.
Palacios pasını attı. Becao'nun alması lazım ama Becao'nun büyük hatası.
Oh, Stuart, opportunity here. There is the goal. Well, That changes the equation, and they have the momentum now.
Alakorn hemen durumu eşitliyor. 2-1'e getiriyor daha doğrusu. Bekan'ın büyük hatası önündeki topa yetişemeyince
Well, here you can see it again. Good run, great strength, and a composed finish under pressure.
durum 2-1.
That's a top-class goal.
Dakika 56. Üzüldü. Üzüldü Burak. Çünkü kötü bir gol yediklerini düşünüyor.
Determined defending.
Rabiot. Çok kötü gol yedik ya.
Mehmet Zeki Çelik.
Evet, Zeki Çelik'miş bu arada, doğruymuş. Alakorn golün yıldızı Icardi.
Here's Icardi.
Djiku hemen aldı topu. Şimdi Osayi Samuel.
30 minutes to go then.
Burak'tan hızlıca pas.
Cengiz Ünder.
Cengiz, Cengiz'den Burak. Burak arkadaşlarına koşun diyor. Attı pasını Cengiz'e.
Cengiz Ünder.
Cengiz vurdu. Ve gol!
They've gone and scored again.
Durum 3 oldu Cengiz'le.
They're doing everything in their power to make sure they're not pegged back.
Durum 3 oldu. Dakika 62'de 3'ü yaptık. Bu iş bitti diyor. Bu iş bitti diyor Burak.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
Burak Cengiz'e bıraktı. Cengiz de oradan sol köşeye bırakınca topu.
Good vision to set up the chance, and then what a strike. That's it with such ferocity.
Durum 3-1 oluyor. Roma şokta.
Certainly no stopping that. That's a great goal.
Harikasınız çocuklar. Harikasınız. Bu gruptan çıkacağız. Bu grup bizim dişimize göre bir grup. Bu gruptan çıkacağız. Wolfsburg'u da yeneceğiz burada.
Mehmet Zeki Çelik.
Bu galibiyetle zaten puanımızı 4'e çıkaracağız.
Are putting in quite the shift to win the ball back.
Bu gruptan çıkacağız.
Oh, getting the ball forward.
Burak Umut'u gördü, atamadı. Uzaktan bir şut.
Oh, he's gone for goal.
Aman yine direkten.
And foiled only by the crossbar.
Yine direkten. Burak ne şanssız bugün, ikidir direklerde patlıyor toplar.
And the attack fizzling out.
Ah, kaleciyi önde yakalayınca hemen vuruyor Burak fırsattan istifade ama.
Gvardiol.
Direkte şanssızlıklar, direkte patlıyor toplar.
Just 20 minutes remaining now.
Singo. Jens çıkmaya çalışıyor ama.
Rabiot.
Rabiot. Gvardiol. Jens önde baskı var. Şimdi Rabiot. Singo pasını attı. Zeki Çelik aşağıda.
Mehmet Zeki Çelik. Well, can they be creative from here?
Palacios. Icardi yukarıda top istiyor. Palacios. Güzel çalım.
And using his strength to shield the ball.
Palacios gidiyor. Burak geldi yardıma. Önüne doğru kaydı. Mükemmel müdahale Burak'tan.
And that's a corner.
Kornere gidiyor top.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Burak'ın harika müdahalesi. Korneri getirdi. Şimdi kullandılar Alakorn. Alakorn çalım denemesi ama Charles mükemmel müdahale geldi.
Just the challenge that was required.
Şimdi Charles Burak'a attı. Burak sever buralardan gitmeyi. Enerjisi de yüksek. Burak geçebilecek mi rakibini? İlk rakibini geçmeyi başaramadı. Jens. Jens götürdü topu. Jones'tan şimdi Alakorn.
Curtis Jones.
Jones. Oradan Jens. Jens'den Palacios.
Ezequiel Palacios.
Singo. Singo attı ortaya doğru Rabiot. Rabiot'tan Gvardiol.
Gvardiol.
Dakika 82 aldık bu maçı. Hadi çocuklar gol yemeyelim.
This is looking threatening.
Şimdi Zalewski orada vardı.
And players waiting in the centre.
Icardi içeride. Djiku müdahale. Aldı Cengiz topu. Burak'la şimdi atak şansı yakalıyoruz. Burak yukarı doğru sıçtı Burak.
So almost at full time, and the home side very much in command.
Rabiot yineden aldı topu. Zalewski'de top.
Stuart, what have you made of their overall performance?
Dakika 85. Rabiot.
Well, they've been much the better side up to now.
Palacios.
Some of their approach play has been excellent.
Alakorn. Rabiot.
They Just need to control possession for these final few minutes to cap off a really good display.
Gvardiol son anlar maçta. Aldık biz bu maçı, aldık. Palacios. Palacios. Alakorn içeri keserse tehlike. Alakorn, İrfan Can ilk müdahale başarılı ve bu iş bitti artık, dakika 89.
Still possibilities. Just the clearance that was called for.
Cengiz yapma. Yine top Roma'da. Gvardiol bastırıyor Roma.
And the electronic board showing one additional minute.
Artı birdeyiz. Jones, alın çocuklar şu topu. Alarcon. Alarcon attı pasını, uzaklaştıralım. Truffert.
Really fine piece of defending play to break us up.
Maç bitiyor.
The referee blows for full time.
Fenerbahçe Roma'yı yıktı.
It ends in a victory for the home team. No complaints from the fans here.
3-1. 3-1, 3 puan bizim.
Well, it's a good result today, and they were the better team.
3 puan bizim.
4 points from 2 games puts them in a really nice position going into the next match.
Şampiyonlar Ligi'nde çok önemli bir maçtı. 4 puana çıkarıyor Fenerbahçe puanını. Harika bir maç. Çok kritik bir puan. Çok önemli bir maç. Çok önemli. Grupta çok önemli bir maç. Hocaya bak, bir de memnun kalmıyor. Bunu atacağım hocanın kafasına. Çok önemli maç. Roma'ya güzel bir tarife oldu. Şampiyonlar Ligi'nde lideriz. City çünkü yine berabere kalmış. Sonraki maçımız içeride Wolfsburg. Sonra deplasmanda Wolfsburg. Sonra deplasmanda Roma. İyi ve son maç Manchester City çok iyi. İyi iyi, biz bu gruptan çıkacağız abi. Bu gruptan çıkacağız. Galatasaray ne yapmış? Avrupa'da 0 çekmiş şu anda. Yani grubu da çok kolay. Hajduk Split, Olympique Lyon, Union Berlin. Yani buradan da abi yani Galatasaray oyunda berbat ya. Kendi evinde 3 tane yemiş oğlum. Abi yapay zeka çok kötü. Neyse biz bu bölümü burada bitiriyoruz. Yine buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler oyunlar. Abone olmayı unutmayın.